Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Bahis severler. Bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. Eski e, şeyimizi yine kullanalım dedik, e, sloganımızı. İnşallah yine güzel bir perşembe geçiririz. Bunu yine salı günü çarşamba videomuzu çektikten hemen sonra çekiyoruz ve perşembe günü de tam yedi tane maç sizler için değerlendirmeye çalışacağım. İçerisinden en ideal olan, bana göre en ideal olan üç tane maçı da kuponlaştırıp sizlere sunacağım. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. İlk maçımızla başlayalım hemen saat on altıda Kasımpaşa Trabzon'u konuk edecek. Tabii Trabzonspor uzun bir aradan sonra Fenerbahçe'ye yenildi. Penaltısı verildi verilmedi ama Fenerbahçe hak etmişti sonuçta. Kötüydü Trabzon o maçta ee, ve bu maçı unutup artık önlerine bakacaklar. Yine yeni bir kazanma serisi yapmaya çalışacaklar. Kasımpaşa deplasmanındalar. Onlar da Göztepe ile oynamışlardı en son ve erken kırmızı kart gördükleri için Lucas'ın kırmızısıyla on kişi kaldılar ve daha sonra golü yediler ama yine tehlikeli pozisyonlarda yarattılar. Tabii defansif anlamda Trabzonspor biraz daha sağlam olduğu için ve Kasımpaşa da çok fazla e, sakat ve cezalı olduğu için mesela Aytaç Kara gibi önemli bir isim orta sahada cezalı oynayamayacak. Yine Armin Ozic sakat e, forvet oyuncularından ve orta sahada da yine Tarkan Serbest'in sakatlığı var. E, Lucas'tan da kırmızı kart gördü defansta cezalı. E, Trabzonspor'un mutlaka kazanması gereken bir mücadele. Onlarda da Vitor Hugo şüpheli. E, Abdülkadir Ömür sakat biliyorsunuz. E, Trondsen'in zaten uzun süredir sakatlığı var. Burada baktığımız zaman işte Trabzonspor'un oyun yapısına baktığımızda ve Kasımpaşa'nın da hani hücum gücü etkisiz olabilir. E, bu maçta eksikleri de var. Yine çok fazla gollü bir maç beklentim yok benim. Yani toplamda dört tane gol olacağını düşünmüyorum. En ideal tercih olarak bir otuz beşten üç buçuk altını önereceğim burada sizlere. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu arada iddaabilir uygulamamızda da yine kuponlarımızı takip edebilirsiniz sevgili Derman E, Bulut yine hem N B A kuponlarıyla ara sıra hem de futbol kuponlarıyla sevgili Serdar Göktaş çok başarılı bir şekilde yine aylık bazda değerlendirdiğimizde gayet güzel gidiyoruz. Hani sekiz aydır falan e, kuponlarımızı veriyoruz iddaabilir uygulamamızda. iki ay zarar ettik sadece, altı ayında kar ettik. Zaten yıl bazında baktığınızda dokuz ay e, kar ederiz genelde. Hadi bilemedin sekiz ay ama üç dört ayda zarar edebiliriz. Bu gayet normal ama yıl bazında uzun vadeli baktığımız zaman genelde karda kapatırız yılı. Yine kuponlaştırma sorunu yaşayanlar veya video izlemeye fırsatı olmayanlar Google Play ve e, Apple Store'dan iddaabilir uygulamamızı iddaabilir yazarak bulabilirler ve aşağıda açıklamalarda da linki var zaten. Ee, bazı günlerde Perşembe günü az maç var. Videoda veriyorum ama çok maç olduğu zamanlarda sizlere değindiğim maçlar dışındaki e, diğer maçlarla ilgili fikirlerimi de iddaabilir nokta com web sitemizden görebilirsiniz. Onları da hatırlatalım. İkinci maçımıza geçelim. Alanyaspor Göztepe mücadelesi. Tabii Karagümrük karşısında iki sıfır yenilen bir Alanya var ama genelde Ee, yine gol pozisyonlarına girdiler. İki tane golleri iptal oldu. Bol bol pozisyon kaçırırlar. Alanyaspor da iki maçtır yeniliyor. Galatasaray'a karşı da çok fazla pozisyona girip kaçırmışlardı. Ee, burada kendi evlerinde Göztepe'ye karşı daha etkili olabileceklerini düşünüyorum ben. E, baktığımız zaman sakatı da var. Steven Caulker mesela e, defansta sakat oynayamayacak. Salih Uçan da cezasından dolayı oynayamayacak. Mutlaka etkilenecektir. Göztepe'de e, yine Ünal Hoca ile beraber iyi top oynamaya başladı. Berkan Emir cezalı onlarda da defansta ve e, Tripic yine sakatlığı devam eden oyuncular. Onlar da e, Alay, şey Kasımpaşa'yı yenmişlerdi biliyorsunuz kendi evlerinde. Şimdi burada baktığımız zaman yüksek oran tavsiyesine gideceğim. Bunu kuponumu almadım. İkinci kuponda yüksek orandan e, alternatif kuponda deneyeceğim ben. Burada Göztepe'nin Alanyaspor'a karşı, çünkü ne kadar ileride etkili olsa da gol yiyor bir şekilde Alanyaspor defansındaki sorunlardan dolayı ve Göztepe'de burada gol atma potansiyeli olan bir takım. Alanya'nın da kendi evinde gol atacağını e, düşünüyorum. İnşallah bu sefer atacaktır. Karşılıklı gol var. Yüksek orandan bir elli iki orandan değerlendirilebilir ama dediğim gibi ideal ana kupona değil, e, alternatif kupona, yüksek oranlı kupona konulabilir gibi geliyor bana. Üçüncü maçımız Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesi. Saat on dokuzda oynanacak. Morallendi Fenerbahçe. Trabzonspor'u da yendi Pelkas'ın müthiş golüyle. Burada Antalyaspor engelini de aşmak isteyecek ama tabii Ersun Yanal için de ilginç bir maç olacak. Uzun zaman sonra Kadıköy'e çıkacak. E, Antalyaspor'un başında ve uzun süredir onların da yenilmeme serileri var ve burada taktiğinden, e, formasyonundan bir şeyinden ödün vereceğini sanmıyorum ben Ersun Yanal takıma göre, artık oyunculara göre defansif bir anlayış sergiliyor biliyorsunuz. Buldukları pozisyonları atmaya çalışıyorlar, atamasalar da en azından beraberliği kurtarmaya çalışıyorlar ve defansı çok iyi yapıyor Antalyaspor. O yüzden Fenerbahçe karşısında da yine aynı şekilde olacak. Fenerbahçe'nin oynadığı bol bol e, gol denemeleri yaptığı ve Antalyaspor'un yine geçiş oyunuyla veya kontralarla veya duran toplarla etkili olmaya çalıştığı bir maç izleyecek gibiyiz. Fenerbahçe yenebilir mi? Yenebilir ama zor bir maç olacak kesin. E, Gustavo yetişmeyebilir yine bu maça. O şekilde haberler var yine basında. Caner Erkin zaten oynamama ihtimali yine yüksek sorunlar yaşamıştı biliyorsunuz Trabzon maçı öncesinde. Serdar Aziz cezalı defansta ve Mert Hakan Yandaş da cezalı durumda. Antalyaspor'da önemli bir sakat cezalı yok. Bu maçın da bence ideal tercihi Trabzon maçı gibi ve Antalyaspor'un oynamış olduğu oyundan dolayı üç buçuk alt çok ideal. Bakın bir otuz iki orandan Fenerbahçe yense bile bu çok skorlu olmayacaktır. bir sıfır olacaktır. O yüzden üç buçuk alt gayet ideal, bir otuz iki orandan katılanlar, benimle aynı fikirde olanlar değerlendirebilirler diyelim. Kupa maçları var. Onlara pek değinmedim ama e, sırasıyla gideyim ben yine. Fulham Tottenham mücadelesi. Bu maçtan sonraki maçta kuponumu paylaşacağım sizlerle. E, Fulham Tottenham mücadelesinde de ya Tottenham'ın son mücadelesini izleyin arkadaşlar. Özetini mutlaka izleyin. E, sahada yani dört sıfır galibiyet aldı Burnley'e karşı ama hem Gareth Bale hem Harry Kane hem Heung-min Son hem de Lucas Moura aynı anda e, denedi. Bir şeyler deniyor herhalde Mourinho, yani baktı olmayacak. Hani Allah ne verdiyse saldırdı. Çünkü ilk altıya girmek, ilk dörde falan girmek İngiltere'de çok önemli biliyorsunuz. Orada acayip paralar dönüyor. Yani şampiyon olmasanız bile sıralamanıza göre çok güzel paralar alıyorsunuz. O yüzden artık hücumu daha çok güvenme şeyi düşünmeye başladı Mourinho ve e, Fulham deplasmanında olacak. Zor bir deplasman burası. Fulham'da yine defans anlamında sağlam durup yine Bulduğu pozisyonları değerlendirmeye çalışacak. Yine e, Carney orta sahada sakat Fulham'da, e, Tottenham'da da Lo Celso'nun sakatlığı sürüyor. Burada evet Tottenham kazanabilir mi? Kazanabilir ama karşılaşmanın ideal tercihi bana göre yine Fulham'ın defansif yapısından dolayı üç buçuk alt olacaktır. E, ilk yarıda özellikle çok fazla pozisyon vermeyecektir. Belki ikinci yarıda gol bulabilir Tottenham ama üç buçuk alt yine bir yirmi beş orandan ideal tercih olacaktır. İdealcilere söylüyorum bunu. Onun dışında yüksek oran isteyenler hani bunu tek başına bile alabilirler. Maç sonu iki ve üç buçuk altını alabilirler. iki otuz gibi tek maç M B S bir değerlendirilebilecek bir maç gibi. Sanki Tottenham yense bile bir sıfır iki sıfır yenebilir gibi düşünüyorum ben ama üç buçuk alt ideal kuponlarda değerlendirilebilir gibi. Şimdi Zürih Luzern maçımız var. Bizi videomuzda vermemiştim sanırım ama uygulamamızda Luzern Young Boys maçına değinmiştim hafta sonu. Karşılıklı gol var olarak Luzern'in golüne güveniyordum çünkü Young Boys da atar diye düşündüm ki ilk golü Luzern buldu. Daha sonra Young Boys çeviriyordu neredeyse iki bir, iki bire getirdi ama doksan artıda Schultz'un golüyle beraberliği yakaladı. Luzern e, beni mahcup etmedi. Bu anlamda e, etkili bir takım. Zürih'te Basel'i yendikten sonra iki maçtır kazanamıyor. Sion'la berabere kaldılar ve Servette deplasmanında üç bir yenildiler. Onlar da kendi evlerinde kazanmak isteyeceklerdir. Her iki takımda da sakat cezalı yok. Yine bol pozisyonlu, bol gol pozisyonlu. Gollü bir maç bekliyorum. iki bir iki iki ayarında. O anlamda Luzern'e de güveniyorum. Deplasmanda da olsa zaten favori o açılmış ama Zürih'te kendi evinde gol bulacaktır büyük ihtimalle. Karşılıklı gol var. bir kırk oranıyla değerlendirilebilir efendim. Kafanıza yatıyorsa diyelim ve bu maçla birlikte kuponumu da tamamlamış oldum. Ya bu kupon şansı. Ben bu yedi maçtan üç tanesini kafama göre ideallerden çıkardım. Bunu alabilirsiniz. Ya da yanına bir, bir tık daha böyle yüksek oran ama bence eklemeyin. iki maçlık yapın ya da en fazla üç maçlık yapın. Ben bu üçünü seçtim. Geri kalanlardan da alternatif bir ideal kupon yaratabilirsiniz. Ya da kendi maçlarınızla birleştirip iki ya da üç maçlık kuponlar yapın. Bakın kazanmak için her zaman söylüyorum. Kaç yatırıp kaç kazandığınıza bakmayın. Oran kaç? bire iki alıyor mu arkadaş? Allah bereket versin. onu yirmi mi yaptın? elliyi yüz mü yaptın? Bırak orana bak yani. O iki katını kazandım de. Ne bileyim bir seksen oranı kazandım de. Kim veriyor bir seksen? yüzde sekseni mesela. Bankaya para yatırsan yüzde yirmi bile vermiyor. Öyle düşünün. Artık bunu dile getiriyorum. Yani para kazanmak gerçekten çok zor artık iddiadan. Harçlık çıkartmaya bakacağız yani. O yüzden iki maç iki maç ilerleyeceğiz. Ben öyle tavsiye ediyorum en azından. Ee, kuponuma geçeyim. Kasımpaşa Trabzon üç buçuk alt bir otuz beş orandan gayet ideal bence. Onun dışında Fenerbahçe Antalyaspor yine üç buçuk alt yine gayet ideal bence. bir otuz iki oran yapıyor ve son olarak Zürih Luzern'i koyduğumuzda karşılıklı gol var iki elli, çok temiz bakın. iki elli oran gayet güzel bence. E, idealden kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Ne kaldı? Son iki maçımız kaldı. Dediğim gibi bu üç maç dışında kalanlardan da bir tane alternatif e, yaratabilirsiniz. Parma Inter mücadelesi yirmi iki kırk beşte Serie A'da oynanacak. Inter'in gidişatı gayet güzel yine. E, şampiyonluğa koşuyor biliyorsunuz ve Genoa'yı da yine kendi evlerinde üç sıfırla geçmişlerdi. Ee, özellikle Lukaku performansı yine aynı şekilde gayet güzel devam ediyor. Parma'da öne geçtiği e, Spezia maçını iki iki kaybetmişti. Onlar da bazen ileride etkili olabiliyorlar ama defansları sorunlu olduğu için skoru tutab yani kazanamıyorlar. Ee, onu öyle söyleyebiliriz. Gervinho'nun sakatlığı devam ediyor ve Cornelius yine sakat Parma takımında. Yine Inter'in yeneceği bir maç olacaktır ama bir on beş orandan Hani isteyenler oynayabilir de biraz daha oranı yükseltmek adına ben iki ve bir buçuk üst öneriyorum. bir otuz oranı var. Ee, bunu değerlendirebilirsiniz. Risk almak isteyenler de iki ve iki buçuk üst, hani Inter üç sıfır üç bir kazanabilir diye iki ve iki buçuk üstü riskli olarak bir elli iki orandan tercih edebilirsiniz. Ama ideali dediğim gibi maç sonu iki ve bir buçuk üsttür. Bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. İnşallah bir sürpriz olmazsa diyelim. Onun dışında son olarak Liverpool-Chelsea mücadelesi var. Yine harika bir mücadele. En son Chelsea Manchester United'la oynadı biliyorsunuz. sıfır sıfır berabere kaldı. Yine burada da üç buçuk altımızı ideal orandan almıştık. Liverpool'da Sheffield United karşısında sadece iki golde kaldı. Yine kaçırdığı çok pozisyon var ama defansta da yine açıklar veriyorlar. Sheffield e, bakmayın değerlendiremedi ama defanstaki problemleri hala çözülmüş değil. Sakatları var biliyorsunuz. İki takım adına da önemli bir mücadele. Chelsea e, Tuchel geldikten sonra kaybetmiyor en azından. Defansı çok iyi, e, defansı şey yaptı, e, sorunları düzeltti diyebiliriz Tuchel. E, Liverpool'da da aynı sakatlar, bildiğimiz sakatlar devam ediyor. Onun dışında yeni bir şey yok herhalde. Diogo Jota şüpheli konumda şu an. Şüpheliler bazen oynayabiliyor biliyorsunuz. Thiago Silva şüpheli e, Chelsea'de de ama bu maçta da her ne kadar bol pozisyon olsa da öncelikle yenilmemeye vereceklerini düşünüyorum ben her iki takımın. Maçta yine e, sıfır sıfır bir birlik gibi bir beraberlik bekliyorum açıkçası. O yüzden idealden bir otuz iki orandan üç buçuk altı yine alınabilir. Sanmıyorum yani Chelsea'nin defansı bu kadar iyiyken e, ve temkinli oynayacaklarını düşündüğüm için dört gol çıkacağını, o yüzden üç buçuk alt bir otuz iki orandan ideal kuponlarda değerlendirilebilir. Sistemcilere de yüksek oran isteyenler de bir sıfır denemesi üç on orandan yapabilirler gibi. Sanki Perşembe günü yedi tane güzel maç var. Belki bir tanesinde başarısız olabiliriz ama geri kalanların gelebileceğini düşünüyorum. Ben kupon şansımız çok önemli biliyorsunuz. İnşallah doğru maçları kuponlara denk getiririz. Kupon şansımız bol olsun diyelim. Yoğunluktan dolayı cuma ve e, salı günleri için video çekemiyoruz biliyorsunuz ama o günler için de iddaabilir nokta com sitemizde maçlar paylaşıyoruz sizin için ve uygulamamızda, iddaabilir uygulamamızda kuponlarımızı paylaşıyoruz. Onu da tekrar hatırlatayım. Yorumlara sizler de e, güvendiğiniz maçları yazarsanız ve beğenilerinizi, like'larınızı gönderirseniz seviniriz efendim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Avucumda kaşınıyor herhalde bu çarşamba perşembe kazanacağız gibi. Hadi bakalım, bol şanslar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.